Merhaba. P O C P O D zamanı. Hazır mıyız? Prosesimiz geliyor. Hello. <laughs> Her gün e, işe başladınız, güne başladınız ve benzer şeyler mi böyle geliyor alanınıza? Uyuz oluyorsunuz. <laughs> Sobe, muhteşem bir şey var burada. Hadi gelsin hediyeniz. Nasıl örnekleyeyim? Kendimden örnek vereyim. Ee, sınıfa başlamadan önce, hani gelecek olduğunuz benim sınıflarıma. <laughs> Bu örnek bu arada. Entity temizliğinden hoşlanmıyorum diyelim. Örneğin yani. Ama ben çok seviyorum <laughs> entity'ler. Ne? <laughs> Neyse. Sevmiyorum, hoşlanmıyorum diyelim. O gün muhakkak sınıfa, entity ile ilgili bir bakış açım varsa sınıfa entity ile, e, entity temizliği gereksinim duyan kişiler gelir. Orada aslında hemen kendinizi fark edeceksiniz. Sürekli aynı şeyler oluyorsa oradaki bakış açınızı temizleyeceksiniz. Burada bunu ne varsa bununla ilgili bakış açım hepsini yıkıp yaratımını iptal ediyorum. P O C P O D.